Köyün belediye binası arkadaşlar. Ayuntamiento deniyor.
¿Dónde haces el...
Ay burada bir küçük çocuk var. Sanırım sekiz yaşında mı hayatını kaybetmiş. Bu arada biz şu anda köy değiştirdik ve buraya çıktık. Bu köyün ismi Aceveda ve buradaki koyun arkadaşımız. Hala aç. Ionel, çok hızlı yürüyorsun. Yetişemiyorum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz mi? <laughs>
Bienvenidos.
Qué bonito.
Bienvenidos en la naturaleza. Vamos a ir por este camino ahora y vamos a descubrir cosas maravillosas, animales muy bonitos, preciosos.
Ionel'in yeni saçları hakkında ne düşünüyorsunuz? Fark ettiniz mi? Bu renk oldu saçları. Böyle hafif ışıltılı ama daha koyu bir kahveye boyattı bu sefer.
Arkadaş, çok güzel yük.
<laughs>
¿Cómo era?
Ne demeye çalışıyorsun?
Yükler, ¿cómo?
İnekler, inekler.
Ah, inekler. Çok güzel en la naturaleza, inekler.
Bildiği iki üç kelimeyi bir araya getirerek cümle kurmayı başardı Türkçe.
Así tiene que ser todo el mundo, libre.
Qué bonito.
De no estar atado y ser libremente libre.
Ne kadar egzersiz yaptığımızı görmeye çalışıyorum ama ne diyor bu saat gene? Amor, toca un momento, a ver. Şu ana kadar kat ettiğimiz mesafe. Günün sonunda bayağı bir birkaç kilometre yürümüş olacağız. Kim gelmiş? Ne yapıyorsun bugün? Geçen de bize selam bile verdi ya. Koş koş koş.
Güzel elma çöküyor.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs> Ne? Bir daha söyle.
Atı güzel elma çıkıyor.
Çok seviyor.
Çok seviyor.
Önce bir atın karnını doyuralım, sonra konuşmaya devam ederiz. Yalnız burada hep inek kakası var. <laughs> Yürürken böyle bir şey, mayın tarlasındaymışız gibi. Bir elma istiyorum ama ulaşamadım bir türlü. Şimdi bakın, görür görmez hemen nasıl sevinecek. Diyorum iyi. Ayağını yere vurdu, hadi elmamı ver diyor resmen. İnanamıyorum ya. Ah. Afiyet olsun aşkım. Kaçma. <laughs> Isırgan otu var arkadaşlar. Çok fena ayak bileklerim yanıyor şu anda. Her gün elma getiriyoruz. İnanır mısınız? Bir kilo elma yiyor yani. Bıraksanız iki üç kilo da yer. Böyle ama tabii midesine dokunur diye çok fazla getirmek istemiyoruz. Gel. No no, aquí no, así. Au! <laughs> Başarısız. <laughs> Çok yaklaştı, korkuyorum.
Tatlışım gel. Sinekler rahat bıraksa hayvanı.
El mal ha sentido bien.
Bizi takip ediyor ama tabii şurada teller olduğu için orayı geçemiyor. Mira mira mira.
Qué bonitos.
¿Cómo estáis hoy? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Hep böyleler. O kadar sevgi dolu köpekler ki anlatamam size.
Tipe bak. Ay ay ay, tipe bak, tipe bak.
Tipe bak demeyi öğrenmiş yalnız. Bu anne, bu da kızı. Öyle dedi sahibi. Geçenlerde gördük, biraz konuştuk. Her gün böyle birkaç dakika okşamamız gerekiyor onları. Günlük rutinimiz. Şuradaki atlara korumalık yapıyorlar. Bay bay. Geçen de sahibini gördük. Bize şey dedi. Cinsini sorduk köpeklerin. Neydi Yönel? Border Collie?
Border Collie.
Border Collie gibi bir şey dedi adam bize. İskoçya'dan geliyormuş. Yani kökeni İskoçya'ymış bu köpeklerin. Köpek insanın dostudur dedirtmeye çalıştım ama olmadı.
Köpek insanı dostundur.
Neyse.
Dostudur.
Dost dost.
Dost.
Köpek insanın dostudur.
Köpek insanı dostudur.
Bravo. Şimdi oldu gibi. Bazen şey soruyorsunuz, siz İspanya'da nasıl bu kadar kısa kolluyla dolaşıyorsunuz falan diye. Çünkü İspanya arkadaşlar bu küresel ısınma yüzünden bence çok etkilendi. Aşırı derecede sıcak hava. Kasım'ın sonunda olmamıza rağmen şu halimize bakın. Yani bence bu hiç normal değil. Özellikle güneş çıktığında bizim salon yanıyor cayır cayır. Üst katta oturduğumuz için çok sıcak oluyor. Yazın değil ama kış için çok uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden biz zaten birkaç aylığına kiraladık. Ve böyle şehirden çıkıp uzaklaşıp birazcık böyle daha temiz havalı, daha sakin bir köy hayatına ihtiyacımız vardı açıkçası. Şu an buradan bir dere geçiyor. Sesini duyuyorsunuzdur. Bu arada az önce ata verdiğimiz elmalar vardı ya. Konuşmak için çok güzel bir yer seçtim. Bir dakika. <laughs> Biraz uzaklaşayım gürültüden. Az önce ata verdiğimiz elmalar vardı ya arkadaşlar. Onları da yukarıdan topladık. Yani doğal elma ağacından topladık.
Aşkım, vamos a ver el pueblo.
Vale. Köyü ziyaret edecekmişiz gidip. Hadi bakalım. Devam o zaman.
Hadi bakalım. Hadi.
Yönel de hadi bakalım demeyi öğrendi. Ben o kadar çok söylüyorum ki hadi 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 <laughs> Yönel.
Hadi bakalım.
Panik atak ve ansiyetesi olan bir insan olduğum için sürekli hadi, hadi yapalım, hadi bitirelim.
Hadi.
Bu arada çok sinek var burada. Köyün belediye binası arkadaşlar. Ayuntamiento deniyor.
Donde haces el padrón, empadronamiento y estas cosas.
Evet, ikamet için falan şuraya gelip kaydolmanız gerekiyor. İspanya'da böyle işliyor.
Este es el polideportivo del pueblo, que contiene gimnasio, piscina climatizada y eh, fútbol de sala y otros muchos deportes que se pueden realizar aquí dentro de este edificio.
<laughs> ¿Qué más? El precio que era?
Y por tan solo noventa euros al mes, al año, perdón.
<laughs> Yönel sanki reklam yapıyor gibi konuştun. <laughs>
noventa euros al año.
Bu bir spor salonu arkadaşlar ve sadece doksan euroya kaydoluyorsunuz. Yıllık doksan euro ücreti. Fiyatı çok ucuz. Köyde yaşamanın diğer avantajlarından bir tanesi. Oo, dört kilometre yürümüşüz bile.
Gözüküyor mu? Şu anda insanlar avlanıyor galiba şu tarafta. Tüfek sesleri duyduk. Her zaman limon topladığımız ağaç bu arkadaşlar. Haftada bir kere gelip limonlarımızı alıyoruz. Bol bol C vitamini bu Covid döneminde iyi geliyor. Çıkarabilsem kopmuyor. Bakar mısınız limonun büyüklüğüne? Buranın limonları böyle çok sert oluyor. Kabuğu çok sert ve bayağı bir büyük gördüğünüz gibi. Normal bir limonun iki katı neredeyse. İnsanlar burada genelde odunla ısınıyor. Görmüşsünüz zaten evin altında bir sürü odun var. Burası bizim yaşadığımız yere çok yakın bir mezarlık. İspanya'da bazen ölüleri yakıyorlar. Böyle bir gelenekleri var. Bazen de böyle e, bizdeki gibi normal şekilde gömüyorlar. Ama gömme dediğim hani toprağın altında değil de burada böyle tabutlar oluyor. Bu şekilde bu gördüğünüz bölmenin her birinde birer tabut var.
Aquí se ve el vaya.
Bu kısım böyle daha eskiden gömülü insanların olduğu yere benziyor. Çünkü daha taş böyle sanki eski bir havası var. Diğerleri fark etmişsinizdir mermerden çok daha yeni tarihler. sekiz yaşında ölmüş bir çocuğun mezarı. Burada da bir aile var. Yani komple bir aileyi buraya gömmüşler. Familia Valin yazıyor. Şimdi isterseniz köyün geri kalanını ziyaret etmeye devam edelim. Hadi gidelim. Kapıya falan dokundum az önce. Şöyle bir oturayım, birazcık sohbet edelim istiyordum. Yalnız bu duracak mı?
Se para solo.
Si? Şimdi biz bir on ay boyunca Almanya'dan getirttiğimiz panel vandan dönüştürülmüş bir karavanda yaşadık. Seyahat ederek yaşamayı ne kadar sevdiğimizi fark ettik. Ama tabii onun öncesi de var. Mesela Barcelona'da yedi yıl yaşamıştık. Daha sonra ben bir İstanbul'da on ay kadar zaman geçirmek zorunda kaldım Covid nedeniyle vesaire. Tüm bunlar böyle birleşince biz şehir hayatından biraz uzaklaşıp köy hayatına geçmek istedik. İspanya'nın kuzeyinde, Galicia bölgesinde çok güzel, çok sakin bir köy bulduk arkadaşlar. Dedik ki hani bu Covid olayları sakinleşinceye kadar biraz da burada kalalım. Hem de bol oksijenli, temiz havası olan, böyle daha sakin bir yer arayışındaydık açıkçası. Köy hayatının da avantajları var, şehir hayatının da aynı şekilde. Ama sanırım dönem dönem bir detoks etkisi yaratıyor. Böyle bir yere gelip hani bir süre kalmak insanın bedenini ve zihnini bence temizliyor. Burası şehre çok uzak olduğu için çok fazla iletişimimiz olmuyor. İşte arkadaşlarımız falan hep daha uzakta kaldı. Ailemiz aynı şekilde. O yüzden köy hayatı birazcık daha sizi soyutluyor aslında. Ama buranın da kendine göre avantajları var. Farklı deneyimler yaşama imkanı veriyor bence insana. Bu geçici bir durum ama bize çok iyi geldi diyebilirim.
Eczaneleri bu şekilde oluyor. İspanya'daki bütün eczanelerin şöyle bir işareti var arkadaşlar. Bunun tabii normalde ışığı oluyor açık olduğunda. Şu anda kapalı. Çünkü bugün bir cumartesi günü ve hafta sonları İspanya'da açık eczane bulmak çok zor. Yönel beni bekliyor. Hemen karşıya geçeyim. Bu arada burada yaya geçidinde arabalar çok saygılı davranıyor ve eğer yaya geçidinden geçiyorsanız bütün arabaların durduğunu görebilirsiniz. Yaya geçidi demek yaya önceliği demek. Dolayısıyla Türkiye'de de bizim güzel ülkemizde de taşıtlar buna dikkat etse aslında çok iyi olur. İspanya'da şöyle bir olay var. Belki duymuşsunuzdur. Siesta kavramları var. Mesela saat dokuzda bir iş yeri açılıyorsa saat ikiye kadar çalışıyor. Daha sonra ikiden beşe kadar kapılarını kapatıyor ve beşten sekize kadar falan çalışıyor. Genelde bu şekilde. Az önce size gösterdiğim eczane de böyle yapıyor hafta içi. Hafta sonları ise genelde çalışmıyorlar. Yemek zamanları falan İspanya'da Türkiye'dekinden çok farklı. Bizim evin içini zaten görmüştünüz. Ev turu yapmıştım hatırlarsanız. Bazen böyle <laughs> şey diyorsunuz. Nasıl bir köyde yaşıyorsunuz siz? Hiç köye benzemiyor falan. Bu bizim binanın dışarıdan görünüşü. Evin balkonundan bu şekilde gözüküyordu hatırlarsanız. Şu an dışarıdan da size bir çekim yapmak istedim. Hemen buradan bir yol geçiyor ama çok işlek olmayan bir yol. Şurada da bir yürüyüş yolu var aslında ileride. Daha önceki bir videomda siz de bana eşlik etmiştiniz. Orada yürümüştük hatırlarsanız. Ve bakın burada ne var? Birkaç ay sonra içerisinde yaşayacağımız karavanımız. Yani evimiz daha doğrusu. Böyle tekerlekli minik bir evimiz var. İçerisi dekore edildi. Aslında çok güzel, böyle bembeyaz. Tam benim sevdiğim tarz. Çok fazla büyük değil ama yine de bize yetecek diye düşünüyorum. Biz zaten bir sene bunun içerisinde yaşamıştık. Bazen arabayı buraya bırakıyoruz. Normalde park yerinde oluyor. Bu arabanın üstünde yukarıda bir güneş paneli var. Park ettiğimiz yer, evin kendi park alanı pek güneş almıyor. Çok gölgelik. O yüzden arada dışarıya çıkarıyoruz. Şarj olsun diye pilleri. Şu inek bize bakıp duruyor. <laughs> İnek bize çok kızgın bir şekilde bakıyor. Tamam hadi gidelim. Ay resmen bize doğru geliyor. Burada iyi korku filmi çekilir.
Vamos, que se hace tarde y guarda esto, si no pasa tarjeta.
Vale.
Para tener a lo mejor por ahí.
Oy ba! <laughs> Sesi duydunuz mu? Kendimi Hansel ve Gretel'in hikayesinde gibi hissettim. İlerledikçe büyüsüne kapılıyorsun ormanın ve ne kadar uzaklaştığını fark etmiyorsun. O yüzden umarım geri dönüş yolunda çok karanlık bastırmaz. Bu arada toplamda yedi kilometre yürümüşüz şu ana kadar. Ve hala bayağı bir yolumuz var. Kurtlar falan varmış duyduğumuz kadarıyla, tehlikeli olabilir. Tepeye ulaştık sonunda ve size çevredeki köy evlerini göstermek istiyorum biraz. Buradakiler tipik İspanyol köy evleri arkadaşlar. Ve şurada bir tane tek başına kalmış bir koyun var. Buradaki kurtlar gece gelip diğer koyunları yemiş. Geçenlerde bize sahibi anlattı. O yüzden o da orada tek başına kalmış. Biz çok üzülmüştük açıkçası. Çağıralım bakalım koyun geliyor mu?
Köpek mi bu? <laughs> Çağırınca gelir mi değil mi? Mantıken. Ama geçen de gelmişti, belki gene olur. Ionel, sen bu konuda daha başarılısın.
<laughs> Es que a mí me va a hacer caso. <laughs> Dice, llama al coyón.
Sí, yama yama. Ionel şimdi ona bir sürü yeşillik getiriyor. Gel. Koş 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 koş. Uy, nasıl koşuyor? Ay, kamerayı da yiyecek.
Cámara no, ¿eh?
<laughs> Çok iştahlı bir koyun gördüğünüz gibi.
Cámara no.
Az önce kamerayı da saldırıyordu yalnız. Uf. <laughs> Ionel tiene mucha hambre. Bu arada biz şu anda köy değiştirdik ve buraya çıktık. Bu köyün ismi Aceveda ve buradaki koyun arkadaşımız hala aç. Amor, tiene demasiado hambre. Aşırı derecede acıkmış. Bu koyunu kimse beslemiyor mu burada ya? Sahibi nerede bu koyunun? Garibim hiçbir şey yememiş bu haftalardır belli. İştaha bak. Yazık, günah ya.
Cógelo de abajo, más abajo. Sí. Vale, y este también.
Hadi gelin. Koyun için yeni yemekler topluyorum. Gel bakayım, gel. Gel gel gel, koş koş koş. Ya sen ne kadar hızlı yiyorsun böyle, boğulacaksın. Nefes al. Arkadaşlar çok hızlı konuşmak zorundayız çünkü kartımız doldu. Sadece birkaç saniyelik çekim süresi kalmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinizi çok seviyoruz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça.